Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugün tekrardan 5 girdik. Ramogillo'da Veil aldı biliyorsunuz zaten. Biz de Veil, Tigreal, Edit, Popol ve Kupa Fanny. Karşıda Valir, Lolita, Hanabi, Franco, <laughs> Komedi, Xborg. Arkadaşlar Franco'yu tabii ki de Fanny'yi görünce aldı yine. Ulan hep Saber alıyorlardı XP'ye. Bu sefer de herhalde Franco XP yapacaklar. Yani abicim bu dünyanın tüm derdi bitti de bir tek Fanny mi kaldı Allah için ya.
Mike.
Arkadaşlar videoya beğeni atar ve kanala abone olur. Bir de maçı yorumlarsanız teşekkürler kardeşlerim. Keşfetimiz tekrardan kapandı. Beğeni atmayan kardeşlerimiz atmadığı için biz de üst üste video atıyoruz. Daha da keşfeti kapatıyoruz ama o yüzden hep beraber düzeltirsek sevinirim. Sağ olun. Beğeni atan elleriniz dert görmesin. Allah razı olsun. Böyle gideceğim bakalım Red Buff'ına. Bekle bakalım. O geldi tamam. Anladım abi, sen rahatsızsın, beni de rahatsız edeceksin. Anladım, bak hele bak hele bak hele hareketleri gel. Gel şunu bir keselim Allah için gel. Hele bir ilk kan olsun. Hele bir ilk kan olsun var ya. <laughs> Bazukayı fırlattı yine Ramazan. <laughs> Hadi hadi yürü. Bak bu şimdi kötü sözler hak etti yani. Tabi hakaret değil arkadaşlar. Dalga geçirmeyi. Çünkü yani beni dalga konusu yapacak sözde. Kendisi dalga geçilecek hale gelince de ağlamayacaksın koçum, ağlamayacaksın. Geldi yine lanet orada. Yani şimdi sen Fanny'ye Franco aldın da bu takımda tek Fanny'm var arkadaşım. Neyse bu sefer kaçtın. Bu sefer kaçtın, rahatına bak arkadaşlar, Red Buff'ını çalamadık. Tabi yine Franco iş yapmış oldu burada. Franco geldiği için pençemi attım. Red Buff'ı yine basamadım. Hocam ne yapalım ya? Olur vallahi. Gel bakalım çimlere. Sevgililer günü kostümünü aldık bu sefer de arkadaşlar. Değiştiriyorum işte, ara ara bir onunla giriyorum. Bir bununla, bir şunla, bir bununla. Bu aralar açık söyleyeyim, Mikasa kostümünden soğudum. Çok güzeldi. Helal lan Ramazan. Helal. Mikasa kostümünden soğudum be arkadaşlar. Sebebi bilinmiyor ama bilmiyorum, bana böyle bir donuk gelmeye başladı. Soğuk, donuk. Dur bakalım hele ormanlarımızı dönelim arkadaşlar. Çünkü karşı ormanı basamadık. Birazcık bir yerlerden bir şeyler de çıkartamadık açık söyleyelim. O yüzden ormanlara devam edip bir yerden de kill çıkartmam lazım. Franco var üstte. Onun bende kalması kesinlikle şart hocam bu dakikada. Yine attı zinciri, bizi tutturdu. Hocam bunu alsaydım vallahi çok iyi olurdu be. Neyse neyse, mühim değil kardeşim. Mühim değil. Turtle'a oynuyorlar. Wow, Xborg. Xborg ultisine güveniyor patlamasına sanırım. Abi tamam işte, siz de alamıyorsunuz, ben de alamıyorum. <laughs> Bir salın artık daha. <laughs> Allah Allah. Turtle hala istiyor çocuk. Israrla Turtle istiyor gerçekten. Dur bakayım abicim, ben bunu çalmaya çalışacağım. Franco 4 değil.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Vur sen vur. Vur sen vur. Hadi bakayım komedi. <laughs> Ne oldu lan Turtle Turtle? Hak ettin bu mesajı sen, hak ettin. Vallahi şimdi var ya, keyfim yerine geldi. Lan ne Turtle'mış be arkadaş.
Abim ve ben ailenin omuzlayacağız.
Adamlar ısrarla Turtle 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 Turtle. Yemin ediyorum var ya, 10 dakika orada beklesek o da 10 dakika bekleyecek.
İyi oldu, iyi iyi. Dersini aldı bence kardeşim, ne dersiniz? Ama şu Blue'umuzu alalım. Bize hala ekmek, köfte hiçbir şey yok kardeşim. Kill çıkartamadık.
Benlik değil.
Beşli maç dikkatli oynuyorlar. 3-3. Oyunda fazla tabii ki de kill dönmeyecek kardeşlerim. Bunu şöyle alacağız. Artık yapacak bir şey yok. Ondan sonra üst tarafa gidelim. Franco düştü. Çok güzel. Dur ben şimdi toparlarım ya bir yerlerden. Ben şimdi toparlarım. Bize ekmek çıkar. Merak etmeyin arkadaşlar. Hanabi'yi gördüm. Gel o kuleye. Yanında da Lolita. Nerede Hanabi? Hanabi yengeçti arkadaşlar. Tabii nerede olacak başka? Geldim bu taraftan. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. İlk kanım sensin benim. Hadi bakayım. Güzel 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 güzel. Çok iyi oldu hocam. Bir base'imizi atalım. Valla şu kilidi alamazsak artık bayağı bir zor alacaktık kili belli. Ama şimdi artık açılırım. İlk kan benim için önemli arkadaşlar. Franco 4 artık. Daha da dikkatli olmamız gerekiyor. Bunlar toplu oynayacaklar belli.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Şimdi ikisinde de iki tankta da stun var bana arkadaşlar. Lolita'nın da var stun'ı. Franco'nun da lanet bir stun'ı var zaten biliyorsunuz. Epey dikkatli olmam gerekiyor. Şöyle yapalım hocam. Franco gitti. Güzel. Şuradan. Hocam bana çok çok fazla vurdular ya. Çıkalım. Bir de uygun bir an olmadı. Yine asist aldık. 1-3. 1-0-3. Tamam, sıkıntı yok. 2 öyle verdik aslında ama 1 öyle aldık. Yani birazcık eksideyiz orada. Pek bir işe yaramadı bu olaylar. Blue buff'ım çıkıyor. Blue buff'ı bunlar topluca basarlarsa ben çok zor çalarım o blue buff'ı. Zor olur o stunlar arasında. Çok tilt hero'lar aldılar aslında bakarsan. Franco'nun güzel oynarsa, yani Franco'nun güzel oynaması lazım açık söyleyelim. O zaman arkadaşlar 4-4'lük bir takım olabilir, evet. Dur bakalım hocam, ama Mister falan alsa tabii daha iyi olurdu. Mister, Badang'tır, Varttır, Zurt'tur.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Bunlar zorluyorlar. Çok fazla öne geçemediğim için ben birazcık şöyle geriden geriden dikkatli dalacağım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Vallahi tüm hasarımı vurdum ama ultiye bassam orada Franco geliyor. Franco da beni ultilerdi.
Elbise giymesen iyi olur.
O yüzdendir ki basmadım. Dur bakalım, burada dikkatimizi koruyalım. Şöyle yapalım. <laughs> Ne gösteriyorsun kendini ucundan ucundan hocanla. Güzel, düşürürsünüz. Düşürürsünüz. Tamam. Franco düştü, oradan gördüm üst taraftan. Tik gitti.
İleri gittim.
Hocam şöyle gel bakayım. Ben de şunu düşüreyim. Gel gel. Gel sen bakayım. Gel yahu. Nerelerdesin sen? Özlettin kendini be. X-Borg'un canı yok. Enerjim yetebilir ama doğru tutturmak lazım. Gitti. Yetmedi. Güzel kaçtı çünkü sağa sola. Şöyle yapsam. Tamam. Güzel bir takım savaşıyla kestik. Ramazan'la güzel komboladık. Eline sağlık Ramazan. Şimdi red buff zamanı arkadaşlar.
Adım at, tutun.
Karşı takım böyle böyle düşüreceğiz gibi geliyor bana. Savaşta taktiksel olarak üstün kalıyoruz kardeşim. Hanabi 2-2. Onun durumu da kötü değil.
Bir atalım da kendimizi yenileyelim. Franco'yu kesti Ramazan. Çok iyi. 6-2 olmuş. MVP'liyi alabilirsin ama ben ölmezsem ben alırım muhtemelen. Hocam Hanabi alt tarafa gitmeyeydin de şu Bloom'u alaydım be. Neyse kuleyi tutmak zorunda kalacağız. Yapacak bir şey yok. Mecburuz. Gitti buradan. O yengeci aldı herhalde. O tarafta dur bakalım. Blue buff var. Sağ olsun kardeşim. Sağ olsun adamsın. Teşekkürler. Valeri de geldi hemen ha. Hanabi orada. Aralarına asla dalamam. Yani bunun imkanı yok ama şöyle uçtan uca şöyle yaparım anca. Güzel kildi. Çünkü aradan aldım. Aradan aldım. Şov olarak demedim ama aradan almak zor şu an bu takıma karşıya.
Tutun ve süzün.
Hocam şimdi ben oraya gelsem birbirimize bakıp duracağız. O yüzden Turtle'a dalacağım. Yani birbirimize bakıp durmanın hiçbir faydası yok. Valir gitti. Çok iyisiniz. 5 girince biraz daha kafam rahat ediyor arkadaşlar. Şimdi açık söyleyeyim, kötü oyuncu da aldırmıyorum aramıza. Yani hani küçümsemek gibi değil de ne bileyim arkadaşlar, gerek yok ya.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Biraz
Takımın bir kule.
biraz kapasiteli adam lazım. Birazcık. <laughs> Bıktım kötü takımlardan. Şimdi bu maç benim çok dikkatli oynamam lazım hocam. Gir çık ya da böyle ucundan almalar yapacağım hep. Yani yoksa işimiz vahim, ölürüz. Ölürüz. Hala savunma çıkmayacağım. Mesela bu maç full tank da güzel akardı. Yalana gerek yok. Ama hasar düşük oluyor da yine de iyi ya. Full tank feni değil. Hocam Dallas'ım çok geliyor. Bak yalana gerek yok da. Kendimi şu an çok zor tutuyorum. Ben hiç alışık değilim böyle beklemeye. İşte lanet Franco bizim işimizi bozdu. Neyse. Dur bakalım. Birbirimize bakmaya devam.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Çektiler oradan. Gümlettiler. Ramazan kafasına vurdular.
Saldır! Anlaşıldı. Gözün nerelerde?
Şöyle çıkalım. Bu nasıl emin emin geldi çimene böyle. Neyse hadi görüş almıştır diyelim. Hocam dalacağım. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Çok güzel aradan Franco'yu aldım. Bu iyi oldu. Bir tur daha şöyle pençe mence atsam yok yok yok. Sıkıntıya gerek yok. Ersin'in buff'ı çıkıyor. Onu bir alalım hocam.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Geliyorlar yine bak. Yok yok. Aslında bu maç arkadaşlar rakip zorlayacak bir maçta bir şekilde üstün kalıyoruz ya.
Dans edebileceğini sana
O ışınlan atar mı? Attı. Neyse Blue ben de dalabilirim. Güzel Tigreal ultisi. Şöyle şöyle hocam. 3'te 3 gelmez. Hatta biz öldük. Hanabi'nin vuruşları arkamdan geliyor çünkü. Olsun, Hanabi de gitti. Vallahi çok iyi oldu. Hepsi gitti 4 tane. Maç bitmez. Maç bitmez, daha erken çünkü.
Evet, kulenin kalkanı gitti. Aha gitti Tigreal. <laughs> Oğlum şu kuleyi açarsak çok iyi olur da yok ya, açtırmaz. Süper Minyon midden üretseydik var ya, muazzam olurdu gerçekten de imkanı yok yani. İmkanı yok. Ramazan'a da salmıyor, yapıştı sülük.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Dur bakayım. Allah, Franco geldi, aman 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 yakalanıyorduk.
Beni görmedin.
Yakalansaydık gittiydim, öldüydüm.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Neyse Blue'umuzu alalım. Franco hiç sevmiyorum ya. Çok uzun ultisi abicim. Valla bir tane diyor dan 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 dan. Onun yumruklamasını mı bekleyeceğiz 50 tane? Hocam hemen sağa gitsem ultisi varmış ya. Neyse işe yaradı mı? Yaramadı mı? 2'ye 2. Abi duramıyorum ki, duramıyorum. Dayanamıyorum. Benim dalmam lazım sürekli. İyi ama ha şimdi işte oldu. Helal lan size. Olsun olsun helal. Güzeldi yine, güzel komboydu. Yapıştım bırakmıyor Valir'de. Kesecek mi? <laughs> Kesti valla. Neyse yavaştan stun süresini kısaltalım büyü salma ayakkabısıyla. Şimdi Bloom yok ama Hanabi'yi keseriz hocam. Artık hasarım yerinde gördüğünüz üzere. <laughs> Hasarım yerinde fakat enerjim değil. Bloom yok çünkü. Şimdi Lord uğruna mı 50 dakika burada savaşacağız?
Adım at, tutun ve süzül.
Vallahi yine çalarım. O zaman görürsünüz.
Kuleniz saldırı altında.
Şurayı tutmam gerekiyor ya.
Sanırım fazla ileri gittim.
Kule verdikçe onların aleyhine dönüyor oyun. Ölümsüzlük. Ölümsüzlük sen fokusla bence, ben değil. Sen fokusla da güzel bir ulti at da keselim. Nasıl gireceğiz araya? Bir blue buff.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ama gerçi Tigreal itiyor değil mi? Doğru. Doğru. Işınlarını bozuyor, ultiyi bozuyor, onu bozuyor, bunu bozuyor. Dur bakalım hocam. Çekti, çeke çeke blue çekti. Gel bakayım Hanabi. Güzel. Güzel, yakalanmamamız lazım arkadaşlar herhangi bir ultiye. Şöyle yapalım. Abi dalacağım Franco bak ultisini atacak. Aha çekildi. Çekildi. Şimdi arkadan ağlayabilirim.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bu ışından atacak. Gitti bunun ulti. Hocam şimdi şöyle. Gel bakayım. Gel bakayım. Sen de, sen de şöyle, sen de şöyle. Hadi bakayım. 5 ölüyor. Zaten Hanabi önceden öldüydü. İt hocam, it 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 it. Hanabi'nin taraması da sıkıntı ya. Bitirmeyecek ki. Ben orada dalsam daha iyi olur bence kardeşim. Onlar zaten kalabalık orada bizimkiler. Açacaklarını açarlar. Ben şuradan Lord'a dalayım.
Oğlum harbiden açılsın lan o mid. Açıldı açıldı açılacak. Minyon geldi çünkü. Hadi. O aç. Ha. Vallahi açılmayacak. Ha. Süper minyon vakti geldi artık arkadaşlar. Dakika 13.30. Böyle alalım şunu bir base atalım. Lord'u belasız, kazasız, kazasız, belasız artık nasıl söylerseniz aldık. Ama Tigre'nin ölmemesi lazımdı orada. Yapacağı bir şey yok. Yapışçılar bırakmıyorlar biliyorsunuz. 2'de 2. Bu olmadı bak şimdi. Ama Lord'u biz neyse. Olsun bakalım. Olan oldu. Başımıza gelen geldi. Abicim hangisine, hangi birine dalayım ki şuradan? Kandıracağım.
Beni bekle.
Gel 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 gel. At hadi at. <laughs> Nasıl yanaşıyor? Nasıl? Aç aç.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Aklı sıra bana ulti atacak, beni kestirecek. Haydi. Haydi lan. Hadi sene. <laughs> Yapacağımız bir şey yok ki. Lord göz göre göre eriyecek. Takım düştü orada. Lord'u satmış oldu.
Gözün nerelerde senin?
Şöyle yapalım. Franco yokken şöyle
Seni görmedim.
çok vuruyorlar.
Uçan minik bir kuşum ben.
Çok vuruyorlar. Güzel güzel güzel. Helalsin Ramazan. Gayet iyiydi.
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Nasıl diyeceğiz? Bekleyeceğiz. Yine birbirimize bakacağız buradan ya.
Hiç benlik değil.
Vallahi. Hocam öbür lorda kaldık. Ya satacaklar ya satacağız ya da öbür lorda kaldık. Belki de onlar da aynısını diyordur. Şunları bir keselim de lord alalım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Aç burayı, aç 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 aç. Tamam. Süper minyonlar çoğaltalım da bitirmeye biraz daha yakınlaşalım. Oy, kötü etti lan, kötü etti. Vallahi kötü etti. Adam güzel daldı.
Gözün nerelerde senin?
Hakkını verdi oğlum. Ne diyelim ki? Şöyle de aldık ölümsüzlüğünü.
Takım arkadaşın katledildi.
Herkes öldü. Hadi hayırlı mübarek olsun bakalım. Hadi bakalım. Ama zaten zor maçta ölmemeniz lazım. Bunlar zaten benim kantarım. Siz öldükçe ben zor.
Beni bekle.
Takımı kötülemiyorum da. Bizden zaten hepsi de. Zor olduğundan bahsediyorum yani. Bana ulti atsa şu an. Ah, çekti bile.
Ben buradayım.
İyi, Allah'tan çıkabildik. Tamam, doğdunuz. Bu sefer ölmeyin ama. Son ölüşünüz olsun.
Sanırım fazla iyi.
Şöyle yapalım. Çok iyi. Çok iyi. Hanabi'ye baksana maşallah tarıyor. Ben bir çıksam. Oy, çıktım vallahi zordu ama. Hocam buradan tamam aldık maçı, aldık aldık aldık. 4 ölü.
Lolita kaçıyor oradan. Hem de üst taraftan bitiririz zaten. Bitirirsek ya bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Güzeldi güzeldi. Güzeldi arkadaşlar. Maç burada biter. Artık suya halleri kalmadı. Doğmazlar da zaten.
Uçan minik bir kuşum ben.
MVP ben mi oldum Ramazan mı acaba? Acaba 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 acaba. Duvar atam yapıştıralım hemen. Oo kebap abicim. <laughs> Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.